MyCryptoRadio Haber.
Rusya Merkez Bankası yaptığı açıklamada bir blockchain platformu olan Atomyze Rusya'ya dijital finansal varlıkları ihraç etme ve takas etme lisansı verdiğini açıkladı. Bu lisans Rusya'da ilk kez verilmiş oldu. Rusya Merkez Bankası daha önce finansal istikrara, vatandaşların refahına ve para politikası egemenliğine yönelik tehditleri öne sürerek kripto para ticareti ve madenciliğinin tamamen yasaklanmasını savunmuştu. ABD'de son aylarda ciddi şekilde konuşulan kripto paralardan vergi alınması konusunda çift partili milletvekillerden yeni bir yasa teklifi geldi. Sanal Para Vergi Yasası adındaki tasarıda küçük meblağlı kripto para işlemlerinin vergiden muaf tutulması hedefleniyor. Bilindiği gibi ABD'de şu anda kripto para yatırımcıları aldıkları kripto paranın satıncaya kadar olan fiyat değişimini bildirmek ve aradaki fark üzerinden vergi ödemekle mükellefler. Boston Federal Rezerv Bankası ve Massachusetts Teknoloji Enstitüsü, uzun zamandır beklenen potansiyel bir dijital merkez bankası parasının temeli olarak kullanılabilecek teknik araştırmayı ve açık kaynak kodunu yayınladı. Yayınlanan araştırmada, uzun süredir devam eden ve Project Hamilton olarak adlandırılan projenin, esnek ve dayanıklı bir yazılım geliştirmeye odaklanılan ilk aşamasında, ekip tarafından potansiyel bir dijital merkez bankası parası için çekirdek işleme motoru oluşturulduğuna yer verildi. Kripto hayırseverlik platformu The Giving Block'taki hayırsever bağışların 2021'de %1558 oranında arttığını duyurdu. Giving Block'un kripto bağış hacmi 2021'in her çeyreğinde arttı ve bağış başına toplamda 10.455 ABD doları değerinde kriptoyla toplam bağışta 69 milyon ABD dolarını aştı. Bitcoin blockchain'inde madencilik yapmak yeni yapılan güncelleme ile birlikte bir önceki seviyeyi geçip daha önce hiç olmadığı kadar zor bir hal aldı. Türkiye saatiyle Cuma sabahı gerçekleşen güncelleme zorluk seviyesini %0.18 yukarıya taşıyarak güncel seviyeyi 26.69 trilyona çıkardı. Bu değişimle birlikte bundan bir önceki güncellemeyle ulaşılan 26.64 trilyon sayısı geride bırakıldı ve tüm zamanların rekoru kırılmış oldu. Ethereum kurucu ortaklarından Vitalik Buterin'in Dogecoin'e ilgisi devam ediyor. En popüler şaka temalı kripto varlık olan Dogecoin hakkında konuşan Buterin, Dogecoin Vakfı'nın kripto varlık üretim sürecini Proof of Stake konsensüsüne taşımak için çaba sarf ettiğini ve onlara yardım ettiğini doğruladı. Yapılan bir araştırmaya göre en büyük 4 Metaverse platformunda geçtiğimiz yıl içinde 500 milyon dolar gayrimenkul satışı oldu. Metaverse platformlarının bu yıl satış hacminin iki katına çıkmasını bekledikleri belirtildi. Ocak ayındaki satışların 85 milyon doları aştığı ve bu şekilde ivme hız kesmeden devam ederse satışların 2022'de yaklaşık 1 milyar dolara ulaşabileceği tahmin ediliyor.
İngiltere Premier Lig'in ve dünya futbolunun büyük kulüplerinden Manchester United'ın Tezos'la sponsorluk anlaşması imzalayacağı belirtildi. Tezos ismi Manchester United'ın antrenman malzemelerinde bulunacak. İngiliz ekibi anlaşma için senede 20 milyon pound kazanacak. Tezos'un çok fazla enerji tüketmeyen bir blok zinciri olmasının anlaşmada büyük pay sahibi olduğu belirtiliyor. Ekvador Merkez Bankası bu yıl içinde kripto para birimine özel düzenleme yayınlamayı planlıyor. Ekvador Merkez Bankası yöneticisi Guillermo Avella'nın açıklamalarına göre bu ülkedeki kripto para sahnesine daha fazla açıklık getirecek ve kara para aklama gibi suçların önlenmesine katkı sağlayacak. Kazakistan kripto para madenciliği operasyonları için elektrik kesintilerini 7 Şubat'a kadar uzattığını duyurdu. Elektrik kesintisinin 31 Ocak'ta sona ermesi gerekiyordu ancak güç kaynağıyla ilgili devam eden zorluklar şirketi bu yasağı 7 Şubat'a kadar uzatmaya zorladı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 13 lira 54 kuruştan alıcı bulurken euro ise 15 lira 46 kuruş seviyelerinde. Gram altın 787 lira, çeyrek altın 1291 lira, yarım altın 2583 lira ve tam altınsa 5114 lira. Gümüşün gramı 9 lira 80 kuruş, Brent petrol 93 dolar 41 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.